Merhaba. Biliyorsunuz günümüzde modern tıp hep genetiğe dayalı olarak çalışmakta ve genlerimizle ilgili bir takım hastalıkların tedavisi konusunda çözümler aranmakta. Ve insanın gen haritası çıkartılmış durumda, fakat hala insanın gen haritasının hangi konularda çalıştığı konusunda bilinmeyenler oldukça fazla. İşte gelin isterseniz size kısaca insanda kaç tane gen var ve aynı zamanda diğer canlılarla olan genetik ortak noktalarımız nedir, onları hep beraber gözden geçirelim. Büyük bir çoğunluğunuzun bildiği üzere insanda hücrede kırk altı tane kromozom var. Bu kırk altı kromozomun yirmi üç tanesi anneden, yirmi üç tanesi de babadan geliyor. Ve böylelikle genetik olarak kromozomlarda bulunan bir takım hastalıklar da çocuklara geçme şansına sahip oluyor. Peki bu kromozomlar nerede bulunuyor? Bunu da bildiğinizi düşünüyorum. Bu kromozomlar bir kere genlerden oluşuyor. Genlerden oluşurken hepinizin bildiği tanıdık bir kelime var. O da deoksiribonükleik asit. Deoksiribonükleik asit yani D N A bildiğiniz üzere kendisi asitlerden oluşuyor. Asitlerden oluşuyor ve kromozomların hepsiyle beraber çekirdekte bulunuyor. Çekirdekte bulunmasının en büyük sebeplerinden bir tanesi çekirdekte söz konusu olan bazı fonksiyonların hücrenin diğer organellerine aktarılmasıdır. Peki merak ettiniz mi acaba vücudumuzda ne kadar hücre var? Vücudumuzda toplam hücre sayısı elli trilyon. Ve düşünebiliyorsunuz hepimiz trilyoneriz aslında hücre açısından baktığımız zaman. Ve bu genlerimiz, kromozomlarımızın içerisinde bulunan D N A yapısı yüzde doksan dokuz nokta dokuzu çekirdekte bulunur. Geride kalan çok küçük bir kısmı ise mitokondride bulunmaktadır. Mitokondri D N A'ya sahip olan tek çekirdek dışı organeldir. Ve vücudumuzdaki hücrelerin enerji santralidir. Eğer genlerimizi oluşturan D N A'yı düz olarak düşünürsek yaklaşık yüz seksen üç santim boyunda ve bütün bunların hepsi çekirdekte yer alıyor. Ama çekirdeğe yerleşimi yandaki şekilde gördüğünüz üzere bir sarmal tarzında olduğundan kolaylıkla yerleşmektedir. Peki kromozomumuz var, onun içerisinde D N A'mız var ve D N A'nın içerisinde nükleotit dediğimiz bir seri var. Bu nükleotit dediğimiz seri içerisinde de guanin, sitozin, adenin ve timin denilen bir takım bazlar var. Ve bu bazlar karşılıklı olarak bir genetik kod oluşturuyor. Ve bu kod bizim kim olduğumuzu belirliyor.
En önemli noktalardan bir tanesi de bu. Bu hücrenin ne fonksiyonu yaptığını, hücrelerden oluşan doku ve organların görevlerini ve aynı zamanda bizim sonuçta kim olduğumuza karar veren hadise bu genetik kodumuzda yer alıyor. Dünyada D N A'nın bulunması oldukça önemli bir sansasyon yaratmıştır. Bu konuda çalışan kişilerden Watson, Crick ve Wilkins Nobel ödülü kazanmışlardır. Fakat burada enteresan ve aynı zamanda dramatik bir hadise daha var. O da şudur ki, sağdaki resmini gördüğünüz hanım Franklin, kendisi D N A'nın çözümlenmesi ve tanımlanması konusunda önemli çalışmalar yapmış. Fakat maalesef hayatını kaybettiğinden dolayı Nobel ödülü kazanamamıştır. İşte Nobel ödülünün en acımasız yanlarından bir tanesi de budur. Çünkü neden? Nobel ödülü yaşayan insanlara verir. Hayatını kaybetmiş insanlara verilmez. Dolayısıyla Watson, Crick ve Wilkins D N A'nın keşfinden Nobel olurken maalesef Franklin önemli katkıda bulunmasına karşın hayatını meme kanserinden kaybettiğinden dolayı Nobel ödülü kazanamamıştır. Bu da D N A'daki dramatik hikayelerden bir tanesidir. Kromozomlarımızdaki D N A kendisi bir elçi R N A sentezleyerek, elçi R N A'da ribozom denilen protein sentezinin yapıldığı yere mesaj göndererek koddaki proteini sentezler. İşte bu proteini sentezlemesi o hücrenin gerçek fonksiyonunun ortaya çıkmasıyla ilgili bir durumdur. Dolayısıyla D N A'dan proteine kadar giden zincir hücrenin, dokunun, organın ve canlının fonksiyonu konusunda en önemli stratejik göreve sahiptir. Genlerimizin sayısı oldukça fazla fakat buna karşın sadece protein sentezleyen genlerimizin oranı yüzde bir buçuk oranında. Dolayısıyla genler konusundaki bilinmezlerin en önemli kısmı bu şekilde ortaya çıkmaktadır. Yani bir sürü genimiz var ama gerçekten protein sentezleyen ve işe yarayan gen sayımız yüzde bir buçuk. İnsanda bulunan genlerin toplam sayısı üç milyon iki yüz bin. Bunlardan ise protein kodlayan gen sayısı ise yirmi bir bin. Bu rakam daha öncelerde otuz binden yavaş yavaş yirmi bir bine düştü. Günümüzde bu rakam yaklaşık yirmi bin beş yüz civarındadır. Yani giderek genlerimizin işe yarayan kısmı yüzde olarak düşmektedir. Buna karşın diğer bazı canlılara baktığınız zaman örneğin grip virüsü on dört tane gene sahip fakat buna karşın on on bir tanesi protein kodlamakta. Yani daha efektif bir gen düzeyine sahip. Halbuki bizde ise gen sayısı çok fazla fakat maalesef protein kodlayan gen sayımız daha düşük. Buna karşın bizim belki de evrim içerisinde daha iyi bir yerde bulunmamızın sebebinin bu olduğunu düşünebiliriz.
Peki hiç merak ettiniz mi acaba diğer canlılarla gen ortaklığımız nedir? Tabii gen ortaklığımız dediğimiz zaman bize en yakın olan hayvanlardan şempanze akla geliyor. Ve bu da gayet doğru. Çünkü şempanze ile gen ortaklığımız yüzde doksan düzeyinde. Peki bu küçük sevimli fare ile ortaklığımız ne? yüzde seksen sekiz. Dolayısıyla yüzde doksan ve yüzde seksen sekiz özellikle şempanzelerde ve farelerde yapılan tıbbi deneylerin amacını da açıklamaktadır. Peki biraz daha uzağa gidelim. İneklerde ne kadar? İneklerde şaşırtıcı oranda yüzde seksen beş oranında bir gen ortaklığımız var. Dolayısıyla bazı hastalıklarda ve özellikle mekanik kalp kapaklarının takıldığı bazı deneylerde ineklerin de kullandığını hatırlatmam gerekir. Peki bu sevimli ufaklıkta ne kadar gen ortaklığımız var? yüzde seksen dört. Denizlerde gördüğümüz zebre balığında ise oran yüzde yetmiş üç. Peki bu şaşkın tavuktaki ortak tarafımız ne? yüzde altmış beş. Şaşırtıcı değil mi? Bu tavuk arkadaşımızla ortaklığımız yüzde altmış beş gibi fena sayılmayan bir düzeyde. Peki ya kenarda köşede unuttuğumuz bir meyvede ortaya çıkan meyve sineğinde yüzde kırk yedi. Sevgili bal arısındaki oran ise yüzde kırk dört. Şarap yapımında kullanılan üzümde ise bu oran yüzde otuz dört. Evet, gördüğünüz üzere genlerimiz hakkında birkaç şey öğrendik. Umarım birkaç kelam edebilmek için size faydalı veriler sağlamışımdır. Efendim görüşmek üzere, hoşça kalın, sağlıcakla kalın.